Daha önceki sohbetlerinizde namaz saatleriyle ilgili yanlış zaman uygulamalarından bahsedilmişti. Buna göre sabah namazı saatini bugünlerdeki saat durumuna göre sabah saat kaça kadar kılarsak namazı kaçırmamış oluruz. Onun her sabah takip etmek lazım. Onu nereden bileceksiniz? Siz kendiniz bakacaksınız. Her bölgede farklıdır. Ben şimdi burada söyleyeceğim, ta şimdi Almanya'nın bilmem hangi bölgesinde de vatandaş dinleyecek. Hani bir zamanlar Rize'de erken ezan okunmuş da Rizeliler sormuşlar yurt dışından, biz de orucumuzu tekrar tutacak mıyız? Şimdi güneşin doğduğuna dair takvimlerde görülen saatte güneş kesinlikle doğmaz. O zaman siz kendi bulunduğunuz bölgede gözlem yaparsınız. Kaç dakika sonra doğuyor, ona göre ayarlarsınız. Her bölgede değişir bu. Hiçbiri diğerine uymaz. Akşam namazı güneş batınca akşam namazı olur. Doğu ufkunda hava kararıncaya kadar. Bu da en fazla 25-30 dakika sürer. Ondan sonra da yatsıyı kılarsınız.